Sefirin Kızı yeni bölümünde neler olacak? Sancar, Nare ve Gediz'in evli olduğunu öğrendi ve yer yerinden oynayacak. Sancar Gediz'e adeta düşman gözüyle bakacak. Gediz'in bu ihaneti Sancar'ı bayağı derinden sarstı. Nare'nin Gediz'le evlenmesine ve durumun buraya kadar gelmesine hala anlam veremeyen ve çok üzülen Sancar'ı zor günler bekliyor olacak. Yaşadığı bu büyük acılara zor da olsa ayakta durmaya çalışacak. Sancar üzüntüsünü Meleğe göstermek istemiyor ve kızına olan sevgisi ile kendini teselli edecektir. Gediz Sancar ile arasını tekrar düzeltmeye çalışacak ama başarılı olamayacak. Çünkü bu düzeltilecek bir mesele olmadığı için Sancar onu asla affetmeyecektir. İntikam ve hırs önümüzdeki bölümlerde hiç eksik olmayacak. Gelelim Nare'ye. Nare sağlık probleminden dolayı artık dizide yer almayacak ve diziden ayrılacak. Zaten dizinin reytingleri düşüşte. Nare'nin diziden ayrılmasıyla birlikte diziye yeni oyuncular gelecektir. Ama herkes Nare'yi tanıdı ve alıştı. Yeni bir yüz görmek seyirciler tarafından nasıl kabul edilir bilmiyorum ama dizi pek de iyiye gitmeyecek. 2 veya 3 hafta içinde dizi final kararı bile alabilir. Benim tahmin ve düşüncem bu şekilde. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.